Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, modern Arapça alıştırmaların 3. bölümündeyiz. Bu bölümde de 10 tane soru çalışacağız inşallah. Bu bölümdeki sorularımız daha çok cümlenin Türkçe karşılığını, yani doğru tercümesini bulmak üzerine olacak. İlk cümlemiz, ilk sorumuz şu şekilde. İnne muvasalate tahakkuki min nevbetil gadabi yumkinu en yekuna sa'ben. Evet, dilerseniz cümlemizi kelime kelime irdeleyelim ki şıklara bakışımız, seçenekleri tarayışımız kolay olsun. İnne muvasalete, muvasale peş peşe yapma, devam etme, sürdürme, ardı ardına getirme demek. Et-tahakkuk, kontrol etme, tahkik etme diyoruz ya, doğrulama demek. Nevbetil gadab, hani gadab nöbeti, öfke nöbeti, öfke nöbetinden ki min harfi cerri var. Yumkinu, ebilme manası katıyordu veya mümkün de diyebiliriz biz buna. İmkan verme de diyebiliriz. En yekune, en ile mastar müevvel oluyor. Kâne olması manasında. Sa'ben ise sehlin zıttı, yani zor anlamında. Peki şimdi şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Zor olan şu şey şudur ki öfke nöbetinin doğrulanması sürdürülebilir. Burada cümlede zaten doğru bir mana alamıyoruz. Çünkü öfke nöbetinin doğrulanmasını sürdürmek pek mantıklı olmuyor. Bunu hemen eleyebiliriz. İkinci seçenekte sürekli doğrulanan öfke nöbetinin zor olması mümkündür. Burada da sürekli doğrulanan öfke nöbeti çok mantıklı gelmiyor. Bunu da direkt eleyebiliriz. C şıkkında şüphesiz kontrol etmenin zorluğu öfke nöbetinden olabilir. Evet, burada cümle mantıklı bir hüviyete sahip. Ancak kelimelere baktığımız zaman şüphesiz kontrol etmenin zorluğu, burada bir izafe var. Kontrol etmenin zorluğu derken o zaman nasıl olması gerekirdi cümle? İnne sa'be muvasalati tahakkuk. Yani inne sa'be muvasalati tahakkuk olması gerekirdi ki bu da uymuyor. D şıkkında ise öfke nöbetini kontrol etmeye devam etmek zor olabilir.
İnne muvasalate tahakkuk, kontrol etmeye devam etmek. Min nevbetil gadab, öfke nöbetini, yumkinu olabilir, mümkündür, en yekune olması sa'ben. Evet, bu cümle sanki uyuyor. Yani tercüme için uygun gözüküyor. Bu dursun. E şıkkına bakalım. Öfke nöbeti zor olsa da kontrol etmeye devam edilebilir. Burada bir şart gibi bir şey var. Fakat şart edatı göremiyoruz cümlede. Bunu da eliyoruz ve doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci soru. Hel testaşitu gayzan indema yetearradu ahaduhum tarikake vasta hareketil murur. Kelime kelime irdelersek, hel soru edatıydı. Testeşitu gayzan. Bu ikisi birlikte kullanılacak. Çünkü isteşat fiili öfke duyma, hissetme anlamında. Dolayısıyla birini zikrederken diğerini de zikretmiş oluyoruz. Testeşitu gayzan öfke duyma. Tabi soruyla beraber devam edeceğiz. İndema deda, hani vakitte deda tabi yine sırada gibi bir anlam katacak. Yetearradu hani karşısına çıkma, karşına çıktığında, çıktığı sırada. Ehaduhum onlardan biri. Onlardan demiyoruz, birisi de diyebiliriz burada. Tabi cümlenin sonunu takip edelim. Tarikake yoluna, senin yoluna çıktığında. Vasta veya vasata, vasata deda, bu da aynı indema gibi. Yalnız vasata veya vasta mekanda deda, ortasında, neyin ortasında? Hareketil murur, hareketil murur trafik hareketi ki biz buna kısaca trafik diyoruz. Trafikte, yani trafiğin ortasında demek. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında trafiğin ortasında onlardan bir yoluna çıktığında kızgın mı hissediyorsun? Bu cümle yukarıya baktığımız zaman uyuyor sanki. Veya şöyle de diyebilirdik. Trafikte biri yoluna çıktığında öfke mi duyarsın? Buna benziyor zaten. Bu dursun. Diğer şıklara bakalım. Trafikte biri yoluna çıktığında ona öfke mi duyarsın? Burada ise ona öfke mi duyarsın deniyor. Yani öfke birisine yöneltiliyor burada. Bunun için onu anlatan ve yine onunla beraber lam gibi, ila gibi bir harfi cer aramamız gerekir cümlede. Çünkü ona yöneltilen bir öfke var. Dolayısıyla bu cümle mantıklı ancak tam çevirisi olmuyor.
Üçüncü cümle, trafikte yoluna çıktığın sırada birine öfke mi hissediyorsun? Bu da yoluna çıktığın sırada derken cümlede kelimelerin yerleri değiştirilmiş, oynanmış gibi. Bu da olmaz. D şıkkında ise trafiğin ortasında onlardan biri yoluna çıktığında mı kızgın hissediyorsun? Burada ise soru başka bir yöne kaydırılmış. Ne zaman kızgın hissedersin? İşte birisi yoluna çıktığında mı kızgın hissedersin? Bu da tam uymuyor. E şıkkında ise trafikte öfke duyduğun sırada bir yoluna mı çıkıyor? Bu da hiç uymuyor. Çünkü soru onunla alakalı değil. O zaman doğru cevabımız A olacaktır. Üçüncü soru, üçüncü cümlemiz: Hel yertefi'u davtu demike indema yerfudu tıfluke ittiba'al evamir. Hel yertefi'u yükseliyor mu? Davt neydi? Basınç. Davtu dem kan basıncı, yani tansiyon. K dediğine göre senin tansiyonun yükseliyor mu? İndema D'da sırada yerfudu karşı çıktığında, reddettiğinde tıfluke senin çocuğun ittiba'a veya itba'a da diyebiliriz. İttiba neydi? Uyumak, tabi olmak. El evamir emirlere uyuma. Yani emirlere uymaya karşı çıktığında veya reddettiğinde. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Çocuğunuz emirlere uymayı reddettiği sırada mı tansiyonunuz yükseliyor? Burada soru nereye yöneltiliyor? İndemaya yöneltiliyor. Yani o vakte yöneltiliyor. Ki burada soru edatı neyin başına gelmişse soruyu daha çok o şekilde anlayacağız. Hel yertefi'u denildiğine göre yükseliyor mu şeklinde olması gerekirdi ki bu şıkkı eliyoruz. B şıkkında tansiyonunuz yükseldiği sırada çocuğunuz emirlere uymayı ret mi ediyor? Burada ise soru nereye yöneltilmiş? Reddetmeye yöneltilmiş. O zaman hel yerfudu gibi olması gerekirdi. Bunu da eledik. C şıkkında tansiyonunuz yükseldiğinde çocuğunuz mu emirlere uymayı reddediyor? Burada ise soru kime yöneltiliyor? Hel tıflüke gibi çocuğa yöneltiliyor. Yani çocuk soru konusu oluyor. Bunu da eledik. D şıkkında emirlere uymayı reddeden çocuğunuz mu tansiyonunuzu yükseltiyor? Burada ise yine çocuğa yöneltiliyor soru. Yani çocuk konu ediliyor. Ancak burada çocuk sıfatlanmış. Emirlere uymayı reddeden çocuk. Dolayısıyla C şıkkıyla çok farklı değil. Bunu da eledik. E şıkkında çocuğunuz emirlere uymayı reddettiğinde tansiyonunuz yükseliyor mu? Evet, burada tansiyona yöneltilmiş soru. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü soru. Yumkinu lil gadabi gayrel musaytir aleyhi en yadurra bi sıhhatike ve alakatik. Evet, yumkinu bu sürekli bir ifadeyi ihtimalle tamamlayan kelimeydi, fiildi. Ebilme, abilme, imkan, mümkün gibi anlamlara geliyordu. Lil gadabi öfke için, gayrel musaytir aleyhi, musaytir hükmetmek demek, kontrol altına almak demek. Tabi ala harfi cerriyle saytara yusaytiru, ala harfi cerriyle kullanıldığında bu anlamda gayra dediğine göre olumsuz yapacak onu. Kontrolsüz. En yadurra zarar verme. Bi sıhhatike sağlığına. O zaman mümkünlük nereye gidecek? En yadurraya gidecek. Sağlığına zarar vermesi mümkündür. Ve alakatik ve alakalarına, yani bağlarına, ilişkilerine. A şıkkına bakalım. Ne diyor? Kontrolsüz öfke ilişkilerinizin sağlığına zarar verebilir. Burada ilişkilerinizin sağlığı derken aradaki vav atıf harfi yok sayılmış ve bir izafe yapılmış. Yani işte sıhhati alakatik gibi. Dolayısıyla bu cümleye uymuyor. Bunu eledik. B şıkkında kontrolsüz öfke sağlığınızın ilişkilerine zarar verebilir. Burada da yine vav atıf harfi yok sayılmış. Yine izafe yapılmış. Bu defa işte sağlıkla alaka arasındaki izafe yer değiştirmiş. Bunu da eledik. C şıkkında kontrolsüz öfke sağlığınıza ve ilişkilerinize zarar verebilir. Evet, burada aradaki vav harfi dikkate alınmış ve dolayısıyla yukarıdaki cümleyi kontrol ettiğimizde bu buna uyuyor. O zaman bu dursun. D şıkkına bakalım. Öfkenin kontrolsüz zararı sağlığınızla ilişkilidir. Bu hiç uymuyor. E şıkkında ise sağlığınıza ve ilişkilerinize zarar veren öfkenin kontrolü mümkündür. Burada ise kontrolsüz derken oradaki olumsuz olan gayrı yok sayılmış ve dolayısıyla bunu da eledik. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Esnâ'e nevbetil gadabi mine's-sehli kavlu şeyin mâ kad tendemu aleyhi lâhikan. Esnâ'e esnasında, sırasında, nevbetil gadab öfke nöbeti sırasında, mines-sehli kolaylıktır, kolaydır. Ney? Kavlu şey, bir şeyi söylemek. Ma kad tendemu aleyhi, pişman olabileceğin bir şey. Bakın burada kat mudari fiilin başına geldiği zaman Ne anlatıyordu? İhtimal anlatıyordu. Yani pişman olabileceğin, neden olabileceğin dedik? Çünkü muhataptır tendemu. Aleyhi ona karşı, ma ise mastarıya yapıyor. Ona karşı pişman olacağım bir şey veya onun yüzünden gibi. Lahikan ise sonra, ileride anlamında. Şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Öfke nöbeti esnasında bir şey söyleyip sonradan pişman olmak kolaydır. Şimdi öfke nöbeti esnasında uyuyor mu? İlk baştaki ifadelere bakarsak o uyuyor. Ancak sonradan pişman olmak kolaydır. Bu biraz mantık açısından sıkıntılı. Yani çünkü sonradan pişman olmanın kolaylığı çok da mantıklı gelmiyor. Eledik bunu. B şıkkında öfke nöbeti sırasında sonradan pişman olabileceğiniz bir şey söylemek kolaydır. Şimdi bakın öfke nöbeti esnasında sırasında öyle başlamış, doğru. Ve burada minessehli hüküm yargıyı tamamlayacak, kolaydır. Ve mantık da tamam. O zaman bu şık biraz dursun. C şıkkına bakalım. Öfke nöbeti sırasında sonradan kolay pişman olabileceğiniz bir şey söyleyebilirsiniz. Burada da yine sonradan kolay pişman olmak mantıklı gelmiyor. Söyleyebilirsiniz derken acaba bu bir emir midir veya söylemeniz mümkün müdür? Söylemeniz mümkünse onun cümlede yer alması gerekir. Bu da olmaz. D şıkkında öfke nöbeti sırasında kolay bir şey söylemek ileride size pişmanlık verebilir. Kolay bir şey söylemek burada geçmiyor. Dolayısıyla onu da eledik. Öfke nöbeti sırasında söylenen şeyin kolay olması sonradan sizi pişman edebilir. Söylenen şeyin kolay olması sizi pişman edebilir. Yani bu da çok uzak durmuyor. Ancak toplu bir ifade değil veya şeyin kolay olması çok mantıkla örtüşmüyor. Bunu da eledik. Doğru cevabımız B olacaktır. Altıncı soru. اعط نفسك استراحات قصيرة خلال أوقات اليوم التي تبدو مرهقة. E'ati ver, verin nefseke kendinize istirahatin kasireten kısa molalar, istirahatler verin. Hilale de işte kendisine sonraki ifadeyi tamamlayan bir kelimeydi. Fonksiyonel bir kelime. Yani de, da, işte boyunca, arasında, sırasında gibi bir mana katıyordu. Evkat vakitlerinde, saatlerinde veya zamanlarında, el yevm günün vakitlerinde, elleti tebdu, tebdu gözüken, görünen, murhika stresli görünen vakitlerinde. Peki şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Nefsinize, ki nefsekeyi o şekilde de anlayabiliriz. Kendinize, nefsinize günün uzun ve kısa vakitleri arasında başlayan istirahatler verin.
Evet, burada uzun ve kısa geçmedi. Hani kasira geçti ama uzun geçmedi. Bunu direkt eleyebiliriz. B şıkkında günün daralmaya başlayan vakitlerinde kendinize kısa dinlenmeler verin. Burada daralmaya kelimesini bulamadık. Bunu da eliyoruz. C şıkkında günün stresi alan vakitleri boyunca kendinize kısa istirahatler verin. Stresi alan derken stresi alan onu da bulamadık. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Günün stresli görünen saatlerinde kendinize kısa molalar verin. Kelimelere baktığımız zaman hepsi cümlede var. Görünen var, saatlerinde var. Dolayısıyla bu dursun. E şıkkına bakalım. Günün erken görünen vakitleri boyunca nefsinize kısa istirahatler verin. Erkeni göremedik. Bunu da eliyoruz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Temurrul ümmehatu bi dugutin nefsiyetin iddeten bid'en min iktiabi ma ba'del vilade. Temurru yaşar, geçer, uğrar. El ümmehat anneler bi dugutin nefsiyetin. Doğut, dağıt neydi? Baskı, baskılar. Nefsiye, nefsi baskılar. Ki nefsiye derken psikolojiyi anlıyoruz hemen. Psikolojik baskılarla geçer annelik veya psikolojik baskılar yaşar anneler. İddeten birçok psikolojik baskılar. Bu neyin sıfatı olacaktır? En yakın olan doğutun sıfatı olacaktır. Bid'en, bid'en neydi? Bede'e, başlamak. İktiap depresyon demek. Depresyondan başlayan. Ma ba'del vilade doğumdan sonra. Şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Annelere doğumdan sonra depresyondan başlayan birçok psikolojik baskı geçer. Burada temurru geçer derken ona geçer değil. Onun hayatı öyle geçer manasında. O onu yaşar manasında. Dolayısıyla fiil burada yanlış oluyor. Bunu eledik. B şıkkında anneler doğum sonrasındaki depresyondan sonra birçok psikolojik baskı yaşarlar. Şimdi burada ise doğum sonrasındaki depresyondan sonra diyor. Biz burada sonrayı bulamıyoruz. Dolayısıyla bunu da eledik. C şıkkında annelerde doğumdan sonra yaşanan birçok psikolojik baskı depresyon başlangıcıdır. Burada ise bir işte izafeli bir müptedanın haberi sanki gelmiş. İşte doğumdan sonra yaşanan birçok psikolojik baskı gibi öyle bir uzun bir idafe yok burada. Depresyonun başlangıcıdır demiş. Bu da uymuyor. D şıkkında annelerin doğum sonrası geçirdiği depresyon birçok psikolojik baskı ile başlar. Burada ise depresyon fail yapılmış, bid'en ise fiil yapılmış. Halbuki cümlede faili biz el-ümmehat olarak görüyoruz. Dolayısıyla uyumsuzluk var. Bunu da eledik. E şıkkında anneler doğum sonrası depresyondan başlayarak birçok psikolojik baskı yaşarlar. Evet, bu en doğrusu olacaktır. Çünkü diğer şıklarla her ne kadar yakın gibi gözükse de cümleye baktığımız zaman yaşar fiilini buluyoruz bu cümlede, yaşarlar. Yine işte o depresyondan başlayan bid'en min iktiab dedi ya, onu da buluyoruz. Dolayısıyla en mantıklısı budur. Sekizinci sorumuz: يُعَدُّ رَدُّ الْفِعْلِ الْقَوِيِّ الطَّرِيقَةَ الطَّبِيعِيَّةَ لِلتَّعْبِيرِ عَنِ الْغَضَبِ. Yu'addu sayılır. Hani adde ya'uddunun meçhulü raddul fiil, yani işte red neydi? Cevap verme, tepki verme, tepki fiili. Biz kısaca buna tepki diyeceğiz. El kavi güçlü tepki. Ne sayılır? Tarikatı tabiiyete, doğal yolla, litta'bir ifade etmek, tabiri an, el gadab öfke. Evet, öfkeyi ifade etmenin işte doğal yolu. Şıklara bakarsak A şıkkında güçlü bir tepki öfkeyi ifade etmenin doğal yolu sayılır. Cümleye baktığımız zaman raddul fi'linin sıfatı olarak güçlüyü buluyoruz. Diğer kelimeler de hepsi cümlede var, mantık da var. Dolayısıyla bu örüntüyü bu cümle karşılıyor gibi. Dursun bu. B şıkkına bakalım. Güçlüye doğal yolla tepki vermek öfke ifade eden bir fiil sayılır. Burada güçlüye tepki vermek değil, güçlüye tepki vermek olmuyor. Çünkü raddul fi'lil kavi burada el kavi el fi'linin sıfatı olarak duruyor. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. C şıkkında öfkeyi ifade etmenin doğal yolu güçlü bir tepki sayılır. Öfkeyi ifade etmenin doğal yolu. Bu ise bir tamlama, bir izafeyi anlatıyor. Burada ise öyle bir izafe yok. Her ne kadar mana yakın gibi dursa da. D şıkkında güçlü bir tepki öfkeyi yenmenin doğal yolu sayılır. Güçlü bir tepki öfkeyi yenmenin doğal yolu sayılır. Burada öfkeyi yenmekten bahsedilmiyor. Çünkü tabir derken öfkeyi ifade etmek anlatılıyor. Dolayısıyla bunu da eledik. E şıkkında güçlü bir tepkiyle doğal yolla öfkeyi ifade etmeye hazırlanıyor. Hani eğer ye'uddu şeklinde okursak belki hazırlanma, hazırlama manası gelir. Ancak o da cümle içerisinde çok mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla bunu da eledik. Doğru cevabımız A seçeneği oldu.
Diğer sorumuz La tekmunul müşkiletu fi te'khîrit te'amülü ma'a meşairil gadab. La tekmunu bu el müşkile ile birlikte kullanılıyor. Yani asıl değil ki la tekmunul müşkile dediğiniz zaman asıl sorun değil gibi veya işte sorun bu değil gibi bir mana katıyor. O yüzden tekmunuyu işte tek başına kullanmıyoruz. Müşkile ile beraber kullanıyoruz. La tekmunul müşkile sorun değil gibi, şey asıl sorun bu değil gibi mana çıkacak. Fi tehir erteleme, geciktirme, et-teamül başa çıkma, uğraşma, girişme, ma'a meşair duygusuyla, el gadab öfke duygusuyla başa çıkma. Peki şıklara bakalım. Sorun öfke duygusunu erteleyerek başa çıkmak değil. Asıl sorun bu değil gibi bir mana arıyoruz. Ve burada ise öfke duygusunu ertelemek değil, tehir taamül diyor. Yani başa çıkmayı, uğraşmayı ertelemek diyor. Dolayısıyla bunu hemen eledik. B şıkkında öfke duygusuyla başa çıkmayı geciktirmek sorun değil. Öfke duygusuyla başa çıkmayı geciktirmek sorun değil. Burada sorun değil derken sanki la tekmunul müşkilenin manası yanlış aktarılıyor. Çünkü asıl sorun bu değil. Aradığımız şey bu. Dolayısıyla bu da değil. C şıkkında sorun öfke duygusuyla başa çıkmayı geciktirmek değil. Bakın bu uyuyor. Çünkü asıl sorun, hani burada asıl söyleme gerek yok. Asıl sorun bu değil gibi. Bu dursun. D şıkkında sorun gecikmiş öfke duygusuyla başa çıkmak değil. Burada da yine gecikmiş öfke duygusu diye bir izafe tamlama görüyoruz ki o da cümlemizde yok. E şıkkında sorun geciktirilen öfke duygusuyla başa çıkmak değil. Burada yine öfke duygusuna bir sıfat verilmiş. Bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, son cümlemiz ise şu şekilde. Yetederracul gadabu min kevnihi mücerrede tevetturun basitin ila kevnihi gayzan ve hanakan ve intikamen. Yetederracu hani derece derece, aşama aşama demek, ilerler, uzanır. El gadabu öfke, min kevnihi olmaktan, mücerret hani sadece sırf demek. Tevettür neydi? Gerilim. Tevettür basit, basit bir gerilim. İlâ kevnihi olmaya doğru ilerler. Ne olmaya? Gayzan. Gayz ne? Kızgınlık. Ve hanak. Hanak ise şiddetli öfke demek. Şiddetli hiddet. Ve intikamen ve intikam olmaya doğru ilerler.
Evet, şıklara bakalım. A şıkkında ne diyor? Öfke basit bir gerilim olduğundan kızgınlık, hiddet ve intikama aşama aşama ilerler. Burada öfkeye bir tarif yapılmış veya bir öfkeye bir sıfat sanki getirilmiş. Fakat öyle bir ifade bulamıyoruz. A şıkkını eledik. B şıkkında öfke sırf basit bir gerilim olmaktan kızgınlık, hiddet ve intikam olmaya kadar uzanır. Evet, burada dikkat edilirse bütün kelimeler bu cümlede doğru bir sıra ile yer almış. Dolayısıyla bu B şıkkı dursun. C şıkkına bakalım. Öfke sırf basit bir gerilim olmaktayken kızgınlık ise hiddet ve intikama doğru ilerler. Burada öfke ile kızgınlık birbiriyle sanki ilişkilendirilmiş, değerlendirilmiş. Cümlede öyle bir mukayese bulamıyoruz. D şıkkında öfke basit bir gerilim olmadığında sırf kızgınlık, hiddet ve intikama uzanır. Bu şekilde bir şart ifadesi de bulamıyoruz. Yani öfke şöyle olduğu zaman gibi. Dolayısıyla bunu da eledik. E şıkkında öfke sırf basit bir gerilim olarak aşama aşama ilerlerken kızgınlık ve intikam uzanır. Bu cümlede de yine öfke ile kızgınlık ve intikam mukayese edilmiş. Ayrıca kızgınlık ve intikamın uzanması da çok mantıklı gözükmüyor. Bunu da eledik. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, bu şekilde bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümde farklı sorularla karşınızda olmayı umuyoruz. İnşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.